Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 20 Mayıs Salı. Ben Melik Şenküler. Çevre Ekranı programıyla yeniden karşınızdayım. Bugün yine Türkiye'nin enerji kalkınması ve dünyanın enerji arzı talebi konusunda oldukça önemli bir konuyu değerlendireceğiz. Uluslararası Enerji Ajansı 2025 yılına ilişkin küresel petrol talebi artış öngörüsünü, ekonomik büyüme beklentileri ve görece düşük petrol fiyatları nedeniyle, ki bu petroldeki düşüş fiyatları geride bıraktığımız birkaç ayda özellikle daha da dip yaptı. Petrol fiyatları nedeniyle günlük 20 bin varil artırarak 741 bin varile çıkardı. Bu artışla birlikte küresel günlük petrol talebinin 103,9 milyon varile ulaşacağı öngörülüyor. Ancak bu veriler yalnızca ekonomik bir gösterge değil, aynı zamanda fosil yakıt bağımlılığının sürmesi, sera gazı emisyonlarının artışı ve iklim değişikliğiyle mücadeledeki zorluklar açısından da kritik veriler taşıyor. Peki petrole ve enerjiye bu kadar bağımlılığı artan bir dünya düzeni varken çevreyle uyumlu bir yaşam mümkün mü? Çıkarılan petrolü çevreye nasıl adapte edebiliriz veya edebilir miyiz? Tüm bu konuları TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener'le konuşacağız. Çevre Ekranı başlıyor. Çevre Ekranı programında canlı yayın konuğumuz TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener. Oğuzhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Az önce de bazı verilerden bahsettim. Sizler de duydunuz bu verileri ve bu veriler 2025 yılına ilişkin ve bundan sonraki yıllarda da petrol kullanım talebinin tüm dünyada artacağına ilişkin bize bazı veriler sundu. Şimdi dünyadaki petrol kullanımı artıyor veya en azından azalmayacak diyelim önümüzdeki süreçte.
Hı hı.
Biz şunu tartışabilir miyiz? Petrolü muhakkak kullanacağız. Şimdi Türkiye olarak da özellikle enerjide yeni yeni kuyular keşfediyoruz ve o petrolü çıkarıp kullanmak bizim ekonomimiz açısından oldukça önemli. Peki kullanırken en azından çevre dostu çözümler mümkün mü?
Hocam tabii ki hem üretim esnasında hem kullanım esnasında tabii kullanım alanlarına göre bu süreçler değişiyor.
Hı hı.
Daha çevre dostu hani kullanım metotları mümkün. Tabii bunlar ek maliyetler anlamına da geliyor. Bunu da unutmamakta fayda var.
Hı hı.
Öncelikle ham petrol biliyorsunuz en çok ulaşımda kullanılıyor.
Şimdi özellikle elektrikli araç serüveni ki bu serüvene Türkiye'de TOGG marka yerli otomobiliyle katıldı.
Evet.
Elektrikli araç serüveni bu bağlamda süreci dengelemesi beklenen önemli adımlardan bir tanesidir. Ama şunu da ifade edelim, elektrikli araç teknolojileri noktasında Çin'in gerçekten dünya piyasalarını ele geçirme kabiliyetleri, bu bağlamda gerçekten öne çıkması özellikle öncelikle ABD gibi ülkeler nezdinde frene basılmasına, süreç noktasında frene basılmasına sebep oldu ki ABD'nin Tesla gibi markası olmasına rağmen.
Hı
Çünkü neden? Elektrikli araçlar noktasında nadir toprak elementlerine ihtiyaç var.
hı.
Özellikle depolama, yani o batarya imalatı sürecinde lityuma ihtiyaç var ve uluslararası lityum piyasalarının %70'e yakınını Çin elinde tutuyor.
Hı hı.
Genel anlamda diğer bu bağlamdaki yeşil dönüşüm süreçleriyle alakalı ihtiyaç duyulan nadir toprak elementleri ki içinde birçok farklı element türü var. Bunların da genel piyasalarında %60'ını Çin yine kontrolünde tutuyor. Yani hem rezerv anlamında hem piyasaya sürülen ürün miktarı anlamında Çin dominant bir nevi tekel durumunda. Nadir toprak elementleri alanında.
Evet.
Zaten ABD biliyorsunuz artık ABD'nin bu bağlamdaki en önemli gündem maddesi Çin'le rekabetini sürdürebilmek. İşte bu sebeple ABD Paris İklim Anlaşması'ndan çıkmaktan tutun her alanda ciddi anlamda frene bastı. Çünkü ABD şuna bakıyor. Benim Çin'le rekabet edebilmem için ucuz enerjiye ihtiyacım var. Çevre benim için önemli değil. Karbon emisyonları benim için önemli değil. Benim birinci önceliğim Çin'le rekabet edebilmek.
Hı hı.
Bunun için de eğer tekrar yenilenebilir enerji ya da çevreci teknolojilere geçmek istiyorsam bunun için ya farklı benim kontrol edeceğim elementlerle bu süreci yürüteceğim. Kontrol Çin'de olmayacak ya da ben hiç bununla uğraşmayacağım tarzında şu an bir politika içerisinde.
Hı hı.
Şimdi ulaşımda bahsettiğim sebepler yüzünden bir duraksama söz konusu oldu. Tabii ki elektrikli araç satılması devam ediyor, satımı devam ediyor. Elektrikli araç trendleri Türkiye'de de Avrupa'da da bir hayli yoğun bir şekilde devam ediyor. Neden devam ediyor? Çünkü hala devlet destekleri var. Yani şu an mesela örnek veriyorum.
Hı hı.
Tabii çok uygun rakamları alabiliyorsunuz. Diğer taraftan tabii bu biraz bizim yerli otomobilimiz olmasının getirdiği artıları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bazı dezavantajlarına rağmen eğer şehir içi kullanıcısıysanız maliyet noktasında, yakıt masrafı noktasında çok avantajlı.
Evet.
Yani bunları zaten kullanıcılar görmesi sebebiyle bu bağlamdaki rağbet devam ediyor hocam. Şimdi diğer taraftan ham petrol kullanımının ikinci büyük kalemi, hatta bu kalem zamanla ulaştırma sektörünü geçecek bir kalemdir.
Evet.
Bunu rahatlıkla ifade ederim. Petrokimya.
Ve petrokimya alanındaki talep zaten azalmıyor. Yani yenilenebilir teknolojilere rağmen de azalmayacak.
Hı hı.
Yani bunu ayrı bir kalem olarak düşünün. Özellikle petrokimya, kimya sektörü, petrol ürünleri gibi bu alandaki hani rafineri ürünlerindeki akaryakıtları hariç tutuyorum. Akaryakıt talebi daha çok özellikle ulaştırma sektörüne bağlı olarak zamanla değişecek. Ama şunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Petrokimya sektöründeki talep giderek artmaya devam edecek.
Hı hı.
Bunun kimse önüne geçemeyecek çünkü bütün dünyada yoğun bir talep var. Plastik ve plastik menşeli hani bunun gibi farklı petrokimya ürünleri bu bağlamda aynı skalada değerlendirilebilir. Aslına bakarsanız rafineriler belli arıtma sistemleriyle petrokimya endüstrisindeki çevre kirliliğini çok ciddi anlamda hani sıfıra yaklaştırabiliyorlar. Diğer taraftan büyük teknolojiler, büyük yatırımlar olduğu için karbon yakalama ve depolama gibi teknolojilere de adapte olabiliyorlar. Yani rafinerilerin bu bağlamda kabiliyetleri var.
Hı hı.
Hatta rafineriler isterse emisyon yaptıkları karbondioksiti yakalayıp belki farklı proseslerle farklı ürünlere dahi dönüştürebilirler. Yani bu kabiliyetleri dahi var.
Hı hı.
Hatta karbondioksit satın alan bazı proseslerde kullanan rafineriler de var. Yani petrokimya sektörü noktasında, petrokimya ve rafineri sektörü noktasında bu şekilde düşünebiliriz. Yani çevreci süreçler mümkün ama ulaştırmada yani tamam şimdi mesela daha verimli motorlar yapsanız özellikle mesela artık şunu ifade edelim. Mesela daha verimli motorlar, bazı partikülleri yakalayan filtreler ki arabaların egzozları bu bağlamda çalışıyor. Birçok farklı partikül filtresi ve benzeri şeyler var arabaların yeni teknolojilerinde. İşte bu filtrasyon süreçleri havaya daha az zararlı partikül bırakılmasına sebep oluyor.
Hı hı.
Ama yine de salınım devam ediyor. Şimdi tabii şunu unutmayalım. Şimdi elektrikli araçlarla alakalı sorun çözülse, mesela bu bağlamda değer zincirlerinin değer zincirleri anlamında nadir toprak elementleri ile alakalı sorunlar çözülse ve yeni nadir toprak elementleri keşfedilse, bu arada rezerv noktasında da soru işaretleri var. Çok sürdürülebilir devam etmiyor. Yani bu bağlamdaki hem kaynak hem teknoloji transferi hem maliyet sorunlarını çözebilsek dahi süreç hocam istenildiği şekilde gitmeyecek. Yani bunu da ifade edelim.
Hı hı.
Yani neden? Mesela örnek veriyorum. Şimdi Hindistan'da yüz milyonlarca insan, yani bırakın elektrikli arabaları, çok eski teknolojideki otomotiv ürünlerini kullanmayı arzu ediyor ama buna erişemiyor.
Evet. Tekrar ve tekrar ve tekrar kullanıyorlar bir de.
Yani Tabii, aynen öyle. Yani o yüzden hani verimlilik, çevre kaygısı bunlar birçok ülkede yani çok arka planlarda gelen süreçler. Hele karbondioksit emisyonlarına dikkat etmek hiç hiç kimsenin umurunda değil genel anlamda. Yani dolayısıyla Avrupa Birliği, özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinin yakaladığı trendi bırakın Hindistan'da, Güney Avrupa ülkelerinde, Balkan ülkelerinde beklemek bile adil değil. Yani dolayısıyla bu gibi sebepler yüzünden aslına bakarsanız hani sadece rafineri ürünleri değil, ulaşım sektöründeki petrole bağlı emisyon ya da çevreyi kirletici azot ve benzeri gazların salınımı noktasında dünya istediği şeyleri, işte istediği trendi yakalayamayacak. Ama belki zamanla otomotiv teknolojisi de gelişiyor.
Evet.
Yani daha farklı, daha fazla partikül filtreleriyle, yani artık karbondioksit emisyonunu sıfıra indiremeyiz otomobillerle. Yani onda mesela bir dizel otomobile ne yapsanız illa bir karbondioksit çıkacak. Yani onu orada yakalayıp geri döndürmeniz de mümkün değil.
Evet.
Ama çevreye zararlı gazlar ve bazı sıvı atıklarını durdurmayla alakalı daha farklı yeni filtrasyon sistemleri de geliştirmeye devam ediliyor.
Evet, şimdi bu rekabet unsurunu aslında siz çok iyi özetlediniz ve temel olarak özellikle Avrupa ülkelerinde görmüş olduğumuz ve Avrupa ülkelerini de geriye götüren problem arkasındaki temel dinamik buydu. Avrupa ülkeleri özellikle çevreci çözümlere çok erkenden adapte olmaya çalıştılar ama gerek Asya pazarı gerekse Amerika'nın bu işten geri adım atması, geri planda kalması Avrupa'daki ülkelerin özellikle otomotiv sanayide, tabii TOGG dışındaki markaları vermeden tartışmaya devam etmek isterim sizinle. Avrupa'daki temel üreticilerin de çok geri planda kalmasına sebep oldu.
Evet. Yani kesinlikle şimdi bakın birincisi bu bağlamda yani İspanya'da yaşanan elektrik krizi de bu bağlamda değerlendirilebilir. Yani hem sürdürülebilir bir arz sağlanması noktasında hem de diğer taraftan ucuz enerji tedariği noktasında Avrupa'nın bu bağlamda bu süreç noktasında attığı belki aşırı adımlar ya da kontrolsüz adımlar Avrupa'nın mesela örnek veriyorum otomotiv sektörü noktasında Çin'le rekabet edebilmesinin önüne geçti. Ciddi anlamda istihdam sorunları oluşturdu. Ve şu an Avrupa gerçekten sektörel anlamda ne tarafa doğru kayayım diye yeni kurgular geliştirmeye çalışıyor ki hatırlarsanız pandemi öncesi dönemde green ekonomi yaklaşımlarıyla Avrupa oluşturacağı yeşil ekonomi mekanizmasıyla bütün dünyaya örnek olmayı, hatta ABD'nin ve Çin'in karşısında üçüncü ana aktör olarak uluslararası piyasaları etkilemeyi hayal ediyordu. Ama Burada green ekonomi konseptinde ortaya koymaya çalıştıkları modeli Çin gerek ucuz iş gücü, gerek hızlı ve seri üretim maliyet, üretim kapasitesi, gerekse de sahip olduğu nadir toprak elementleri sayesinde hem ABD'nin hem Avrupa'nın elinden aldı.
Hı hı.
Yani dolayısıyla aslına bakarsanız sadece Trump yönetimi bu sürece hani ben bu süreçte yokum demiyor.
Hı hı.
Yani şu an Almanya'da da gitseniz, ya tabii ki Almanya bu işin mihmandarı olduğu için yani en önde giden aktör, en fazla sert söylemler kullanan aktör Almanya olduğu için ya çok da fazla geri adım atamazlar.
Evet.
Yani tamamen ben Paris Anlaşması'ndan da çekiliyorum diyemezler ama Almanya içerisinde dahi çok ciddi anlamda artık yeşil dönüşüm hedefleri noktasında eleştiriler başladı.
Hı hı.
Yani bu hatta rakamlar olarak da rakamsal anlamda da ifade ediliyor. Yani en azından şunu söylüyorlar. Tamam, yeşil hani çevreci yaklaşımlar noktasında biz en azından nükleerden vazgeçmeseydik, yenilenebilir enerjiye yaptığımız yatırımları, verdiğimiz destekleri nükleere verseydik şu an Almanya'nın ucuz elektrik problemi yoktu diyebiliyorlar. Bunu rakamsal anlamda da ifade edebiliyorlar.
Evet. Şimdi son zamanlarda Türkiye'nin petrol arama ve bu aranıp bulunan petrolleri kullanma serüveni gittikçe artıyor. Son günlerde de yine Gabar'da yeni bir petrol müjdesi aldık. Biraz da o kısmı dinlemek isterim sizden. Bu keşfedilen petroller günlük hayatımızın yüzde kaçında kullanabildiğimiz petroller ve Türkiye ekonomisine katkıları nedir?
Evet, şimdi bizim hem biliyorsunuz Karadeniz'de Cumhurbaşkanımız yeni bir keşif açıkladı.
Hı hı.
75 milyar metreküplük bir ilave doğalgaz keşfi. Diğer taraftan Gabar'da faaliyetlerimiz devam ediyor. Gabar'da yine üretimimiz artık 100 bin varil seviyelerine gelmiş durumda.
Evet.
Bunlar çok takdire şayan, 100 bin varil olmadı ama 80 küsür bini geçti. En son Enerji Bakanımızın yaptığı açıklamalar bunu gösteriyor. Yani buradaki gelişmeler gerçekten sevindirici. Türkiye'nin enerji noktasında özellikle petrol, doğalgaz anlamında cari dengelerde nasıl sorun yaşadığına dikkat edersek, hatta cari dengelerin özellikle petrol ve doğalgaz kalemleri sebebiyle yönetilmekte zorlanan seviyelere ulaştığını ifade edersek bu resim daha net anlaşılacaktır. Dolayısıyla Türkiye yaklaşık günlük 1 milyon varile yakın ham petrol tüketen bir ülke.
Hı hı.
Yani bakın şimdi 1 milyon varilden bahsediyoruz. Türkiye'nin daha önceki üretim seviyeleri 50-55 bin varil civarındaydı. Yani bakın şimdi yani %5 civarında bir üretimi vardı.
Hı hı.
Belli dönemlerde, hani son dönemlerde 70 bine yaklaşmıştı. Şimdi sadece tek başına Gabar bütün Türkiye'de Binlerce kuyuyla üretilen miktardan daha fazla petrol üretebilir hale geldi. Yani bu güzel bir gelişme Türkiye için.
Tabii.
Yani dolayısıyla bizim üreteceğimiz her varil ham petrol ya da her metreküp doğalgaz bizim enerjide dışa bağımlılığımızı azalttığı gibi cari dengelerimizi toparlayıcı bir unsur olarak karşımızda duruyor. Diğer taraftan yine aynı şekilde mesela hani Gabar 100 bin varile ulaştığında Türkiye'nin sadece tek başına Gabar Türkiye'nin tüketiminin %10'unu karşılayacak.
Hı hı.
Diğer taraftan doğalgaza baktığımızda doğalgazda biz %1'ler seviyesinde bile değildik. Ama şu an bakın Karadeniz'de 10 milyon metreküp günlük üretim seviyelerine, yani 9,5 bulduk diye biliyorum. 10 milyon metreküp günlük üretim seviyelerine yaklaştık. Birinci faz tamam.
Hı hı.
İnşallah ikinci faz 40 milyon hedefleniyor 2028 başında. Daha sonra da bakın bu yeni keşiflerle birlikte 3. 4. 5. gibi inşallah yeni fazları hep sürekli göreceğiz, hep sürekli konuşuyor olacağız. Yani dolayısıyla burada da Türkiye'nin gerçekten mesela örnek veriyorum. Diyelim 2028 yılında 40 milyon metreküp günlük üretim seviyesine çıktığımızda inşallah tüketimimizin nereden baksanız bir %20'sini sadece biz yine Karadeniz'den karşılıyor olacağız. Bunlar hep önemli gelişmeler ki dediğim gibi %1'ler seviyesinin altındaydık daha önce iç üretim olarak.
Evet.
Yani dolayısıyla bu atılımların hepsi Türkiye'nin bu bağlamda önünü açan, kaderini değiştiren adımlar. Ama şunu da ifade edelim, tabii bunlar bizim için yeterli mi? Çünkü Türkiye gerçekten büyüyor. Hatta mesela az önce petrokimyadan bahsettik. Türkiye'nin enerjide merkez olma hedefi var ve bu merkez doğrultusunda doğalgaz ticaret merkezi olma hedeflerden bir tanesi.
Evet.
Mesela biz Adana, Ceyhan, İskenderun bölgesinde dev bir petrol üssü kurmayı planlıyoruz.
Hı.
Yani ham petrol, rafineri, petrokimya, kimya tesisleri. Yani biz dolaylı tüketimimizi de burada arttırmayı planlıyoruz. Yani dolaylı tüketimden kastım şu: bunu biz iç piyasada tüketmeyeceğiz ama ham petrolü alacağız, işleyeceğiz, ihraç edeceğiz. Yani dolayısıyla bu bizim karbon emisyonlarımızı dolaylı olarak arttıracak süreçler. Ama bu Türkiye'nin büyüme hedefleri noktasında önemli bir adım ki piyasaların buna ihtiyacı var, bölgenin buna ihtiyacı var. İşte Türkiye'de bu bağlamda hem karbon emisyonlarını azaltmaya gayret gösterirken diğer taraftan büyüme hedeflerine ve milli enerji politikalarından taviz vermeden yoluna devam ediyor.
Bu ikisi aslında birbirinden ayrılmaz parçalar. Petrol ve doğalgazda frene bastığınız zaman ekonomik olarak geride kalırsınız ama bir taraftan da çevreci çözümler üretmekte mecburi.
Tabii ki.
Bu ikisini bir arada götürebildiğimizi düşünüyoruz bu son zamanlardaki keşiflerle. Siz ne düşünürsünüz?
Kesinlikle. Yani Türkiye zaten o süreci dengeli bir şekilde götürmeye hep gayret gösterdi. Yani bir taraftan genel mesela yenilenebilir kurulu güç oranı, genel elektrik denklemindeki kurulu güç oranı, diğer taraftan genel elektrik üretim denklemindeki yenilenebilir elektrik üretim oranı, genel enerji denklemindeki yine yenilenebilir ya da temiz enerji oranları gibi açılardan kıyasladığımızda Türkiye Avrupa'nın çok ötesinde yol kat etti. Buna rakamlar, grafikler açıklıyor.
Hı hı.
Diğer taraftan Türkiye bunu yaparken milli enerji politikasından da vazgeçmedi. Yani kömür rezervlerine yeni rezervler ekledi, petrol, doğalgaz rezervlerini güçlendirdi. Bu bağlamda arama faaliyetlerinde önemli keşifler yaptı ve üretimi almaya başardı. Yani dolayısıyla Türkiye çok daha makul, stabil, kontrollü büyüme hedeflerinden tam yaparken de yine daha çevreci bir dönüşüm sürecini bence başarıyla yönetiyor. Diğer taraftan mesela çok kısa şuna da değinelim çünkü yakın zamanda yaşandı. İspanya'da yaşanan elektrik kesintileri.
Evet.
Yani bu kesintilerin arkasında siber saldırı olma ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Ama ve lakin şunu da ifade edelim. Dijitalleşme ve enerji dönüşüm süreçlerinde siz rüzgar ve güneş gibi emre amade olmayan enerji kaynakları noktasında çok fazla gaza basarsanız, buradaki ağırlığı kontrolsüz bir şekilde yükseltirseniz sizin süreçleri yönetebilmeniz, yani siber saldırı ya da başka durumlarda, böyle olağanüstü durumlarda sistemi, şebekeyi yönetebilmeniz bir hayli güçleşir. Ya bunu da unutmamak gerekiyor. Yani Türkiye dolayısıyla bakın Türkiye'de yenilenebilir enerjiyle alakalı çok önemli yatırımlar yaptı. Ama bunu yaparken mesela Türkiye'nin barajlar noktasında, HES noktasında kabiliyetleri devam ediyor.
Hı hı.
Doğalgaz noktasında frene basılmadı. Yani örnek veriyorum, bir bölgede bir kesinti olsa, yenilenebilir kaynaklarla ya da bir bölgede bir dengesizlik yaşansa siz yenilenebilir kaynaklarla ona müdahale edemiyorsunuz ama Türkiye'nin elinde doğalgaz çevrim santralleri var, HES'ler var.
Evet.
Yani Türkiye süreci yönetebilecek kabiliyetlere sahip. Yani bundan sonraki adımlarda özellikle YEKA projelerinde zaten fark ederseniz rüzgar ve güneşle alakalı teşviklerle birlikte depolamalı RES ve GES süreçlerini kurgulamaya çalışıyoruz ki yine sorunsuz, kontrollü bir şekilde arz güvenliğine devam edelim.
Peki. Çok teşekkür ederim değerli katkılarınızdan ötürü.
Rica ederim hocam, sağ olun.
Değerli izleyiciler, bugün Çevre Ekranı programında petrol arzının tüm dünyada ve Türkiye'de artışını değerlendirdik. Petrol arzı artıyor. Buna karşılık olarak da bu petrolü kullanırken çevreci çözümler bulunması ve bu çözümlerin de uygulanması gerektiğine değindik. Çevre Ekranı programında yeniden görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar deriz.